Çok kötü. on sandıktan yüz yirmi M'de on yedi M aldım. <laughs> Allah Allah. Kehribar'ın yeni bölümüne hoş geldiniz dostlarım. Yine bomba gibi bölümle sizlerleyiz.
Hadi başlasın.
Keyiflendik, bir çarka girdik. İkiye çıktım yani. Birinci katı göstermedim. Özüt mözüt çıktı. İkinci katta biraz bir dönelim arkadaşlar. Şimdi şu gözüktüğünden bizim için daha önemli. Çünkü bu bizim için beş tur şey demek. Soylu. iki tane soylu eder mi? iki soylu. Soyludan ender çıkabiliyor. Etmeyebilir seksen dokuz hep. Ne yalan söyleyeyim. Burada arkadaşlar süs taşları dışında geri ödüller. Hani amorti diyebileceğimiz ödüller. Kutsama mı verdi? E hallettik ama. Ama hallettik altı yedimizi. Neyse illaki bir gün yarar. Mesela o kar seksen dokuz. Bir lollipop istiyorum abi. Bir tane otuz ya da altmış günlük. Na. Na. Ver. Çok ayıp. Vallahi çok ayıp. Vallahi bak Fortune. Gerçekten ayıp ettin ya. Şu yaptığın ayıp ya. Neyse canı sağ olsun. Bir an geldi sandım. Tam bakın. Bak. Bak. Oo, bu kö yetmiş kötü arkadaşlar. seksen dokuz epe bir, bir tur ejder kötü. Mü kötü bence. Bir tur ejder. Bir tur ejder ne demek benim için? Aslında güzel bir meblağ da etmez yani. Ama yine de ejder gelsin. Bunu istemem. Ejder tamam. Ejder baba okey ya. Yani ejder biletine yine seksen dokuz hep biraz fazla ama hani kestiğimiz için, biz kendimiz kesimini yaptığımız için lollipop gelir oraya. üç yüz elli, üç yüz elli gel. En kötüsünü verdin. En kötüsünü verdin. iki bine kadar döneceğiz. Bir katlamasyon, pompalamasyon olmazsa veda edebiliriz çarka. Bari şurada antika, bunu verme. İstirham ediyorum, onu verme. Antika. Tamam, bu da kar. Bu da kar. Bu da kar. Kötü değil. elli hep kar. İki tane sihir, lollipop sihir verecek. Sihir verecek arkadaşlar. Verdi. Sihiri verdi. İstemiyorum sihir. Ya böyle de bilmem. Bildiğimin farkındasınız değil mi? Fark et yani fark ettiniz mi? Fark ettiğimi farkında oldunuz mu? Farkına vardınız mı? Vallahi ayıp etti yani. Neyse bir birazcık daha bir şu iki K'ya hadi gör. İki tur daha, iki tane daha mı döneyim mi? İki tane daha. Güzel verirse devam. Yani kuşak kuşak kötü değil aslında. Bir anda durdum peki. Bir anda canı durmak istedi. Bir anda şey istedi yani. Sihir lollipop, lollipop'unu set bonusu bandında kullanabiliriz arkadaşlar. Yani sihir lollipop'unun o tarz bir avantajı olabilir bize. Set bonusu veriyordur diye düşünüyorum. Şu an bizim üstümüzdeki altmış günlük kostümlerin set bonusunu eğer verebilirlerse, o yüzden şamanımıza, şamanımıza nasıl aktarayım onu Ali? Hiç düşünemedin mi? Bir şekilde yapabiliriz. Birazcık daha döneceğim. Çıtır canım çekti. Bir tane daha onu. Çok demirci var burada. Ay taşı mı geliyor? Ay taşı geliyor herhalde. Ay taşı geldi. Ay taşı kısa vadede çok değersiz ama yüz beş oluyoruz. Aha. Dostlar his geldi. His, his geldi.
Bismillahirrahmanirrahim. Ben nereden biliyorum lan? Ben çözdüm mü beyler acaba? Ben nereden biliyorum oğlum bunu? Lan ben, ben şu an hani seviniyorum. Bir yandan da kendime şaşırıyorum. Allah Allah. Lan nereden his his? Nereden geldi la bana o his? İki tane daha bunun hattına döner. Lollipoplarımızı aldık yine. İki tane otuzar günlük lollipopumuzu aldığımız için gayet kafi. Bir süs taşını sokuş diyorsun. Tamam. Fortune'umuz dedi. Lollipop üstüne bir süs taşı. Tamam, canı sağ olsun, anlayış gösteriyorum. Bir de şu üç yüz elliliği hiç alamadım. Nacizane ayarsız bir duruş gerçekleştirdin. Büyük bağış belgesi kötünün kötüsünün bir iyisi. İki kötü yani iki eksi bir son. Son arkadaşlar, kapattık. Lollipoplarımızı aldık. Bayağı da hep yedik. Bu çarkı da Akın abimin şerefine çevirmiştim. Akın abim için iki lollipop gayet güzel çıktı yani şansımızı arttırdık. Selamette bay bay çarkım. Güle güle. Ejderhaya gideceğiz. Ejderhaya dediğim gibi yirmi K gibi hayali bir hasarım var. Yüksek bir hasar vurmak istiyorum. Onun için bileziğime baktığımda arkadaşlar, pardon bu bilezik değil. Şimşekli bileziğimize baktığımızda çok kötü bir bilezik. Delicisi yok. Acaba dedim bir şimşekli delicili bilezik yakalar mıyım? Bir bağlı efsunu. İtemi katman katman beyler. Bak bağlıyı vurdum, burada deliciyi yakaladık. O absorbe yakaladık. E Q E P yakaladık. Burada deliciyi yakalıyoruz. Burada deliciyi yakaladık. Şeytanı yakaladık. Buradan artılıyla giriyoruz. Artılıyla itemin kafasını karıştırıyorum arkadaşlar. İtemin şimdi artılıyla kafasını karıştırıp, niye böyle dünyanın en kötü efsunlar geliyor itemimize? Karıştırıyorum aklını. Aklını karıştıramadık. Görev başarısız. <laughs> dört tane de şimdi asıl proje ba- şimdi başlıyor. dört tane pardon sekiz tane efsunu aldım. İnşallah burada yakalıyoruz. Dünyanın en kötü efsunu bir. Dünyanın en kötü efsunu iki. Dünyanın en kötü efsunu üç. Dünyanın en kötü efsunu dört. beş. Oğlum ne kadar kötü geliyor ya. Allah Allah. Allah Allah. Oğlum ne yapıyorsun item? Arkadaşlar ben biz efsun atamaz olduk ya. Çarın efsun şansı hiç yok abi. Bu ne ya bu kadar? Hiç hiç ya bilezik ya. Bilezik. Allah Allah. Dostlar iki gün geçti ve yine buradayız. Yine Ejder'e geldik. Bakalım ne kadar damage atacağız. Damage'imiz ne kadar arttı. Silahımız kırk altı orta arttığı için damage'imiz bunlara metinlere otuz K olmuş. otuz K mı gördük orada? otuz K görmüyorduk sanırım. yirmi sekiz K görüyorduk bunlara diye hatırlıyorum. Bunlar hasarımız metinlere artmış. Eksik bir şey mi yoktur diye düşünüyorum. Hani buradaki her şeyi basıyoruz. Eksik yoktur. Yine böyle full art full girdiğimi söyleyeyim. Yani başka başka bir sıkıntı yok. Her zamanki gibi girdik. Ve hasarı merak ediyorum. on yedi vuruyorduk. Ejder'e on yedi vuruyorduk. Şimşek elementi eksik sadece. Oradan bir element eksiğimiz var. Bakalım kaç vuracağız ejderhaya. Şöyle bakalım. Yine on yedi vuruyoruz. Neden öyle? O şimşek elementi o kadar etkili miydi? Şu an çünkü ortada fazlamız var aslında. Diğer her şey aynı hemen hemen.
Demek ki o şimşek elementi etkiliymiş arkadaşlar. Şu an çünkü başka bir fark yok. Yine sekiz metin. Her şey aynı. Bilmiyorum neden böyle oldu. Ha, ama yine keseriz. Twitch ahalisi dedi ki Ali'cim dedi, o dedi takıyla dedi ilgili olabilir. Alim dedi. Takımızı bir değişelim, bir görelim dedi önümüzü. Takıyı arkadaşlar güçlü lollipop'a geçirdik. Çok fark edecek yok, bu berserker. O canavar Alim. Berserker çok direkt etkiler. O yüzden on sekiz buçukları göreceksin dediler. Hemen hemen hepsi. E bakacağız bakalım dostlar. Öyle mi olacak? Metinler artmamış hasar. Metin bandında, işin metin bandında artmamış. Zekalı sette yaktığıma eminim. Ama şu an bence yine aynı hasar vuracağız gibi hissediyorum ben. Bir bakalım. Sersem yedik bir saniye. Şöyle ilerlemek lazım. on yedi buçuk. Evet, bir beş yüz altı yüz hasar arttı arkadaşlar. Yani bir tık hasar artmış. Ama bu bence aldığım S T R'den. Etkinlik görevlerinden az önce S T R aldım. Bu bence onun etkisi. Yani otuz canavarla otuz berserk bir fark yaratmadı çarımıza. Dünya şu dünya boss'unun yirmi S T R'sini aldım ben az önce. Onun hasar etkisi. Yani kesiyoruz yine, bu hasarla da kesiyoruz da daha yüksek vurmak istiyordum. Olmadı. Ejderha farmımız bitti. Tam altı tur kestik dostlarım. Hiçbir sıkıntı çıkmadı. Güzel güzel kestik. Sandıklarımız var. İşte kirinlerimiz var. Pençeler satılıyor. Böyle bu ürünlerimiz var dostlarım. Hemen bir sandıkları birazcık yapacağımız yöntem yine belli. üç tane zarar ettirdiği anda salıyoruz. Duygu çantası zarar. Eski tahta kutu zarar. Kan taşı zarar. Mavi inci zarar. Mavi inci zarar. Ve ruh taşı zarar arkadaşlar. Bugün iyi bir kar olmadı, salalım efendim. Dün gece yine farmladık tabii ki. Artık Ali Kardonz iyice farmcı oldu. Ejderhayı kestik birazcık. iki adet pençe çıktı. Pençeler de para ediyor. Kirin falan çıktı. Ayakkabılarımız çıktı. Sandıklarımız var. Bir turda meleği yapmıştık, o var. Hadi bakalım, inşallah güzel bir açım olur. Duygu çantası, kan taşı. Kan taşının dört tanesi çok kötü değil arkadaşlar. Bir buçuk M'den. Hani kan taşı da yine meblağdır, paradır. Çok çok kötü değil. Eski tahta kutular çok kötü dostlarım. Beyaz inci güzel. Beyaz inci on sekiz M'e yakın. Kan kırmızı inci, eski tahta kutu. Biraz kötü gidiyor. Çok fazla eski tahta kutu attı. Çok kötü başladık. Yalan olmasın. Gerçekten berbat bir gidiyor şu an. Lan ne kadar kötü gidiyor. Ananı avradını satayım. Alo. Alo. Beyaz inci bir tane daha geldi. Evet arkadaşlar, gerçekten kötü bir açılım. Kötüye kötü derim. Bir beyaz daha geldi ama kesinlikle amorti etmez. Bir beyaz daha geldi ama çok kötü çıktı. Berbat çıktı yani. Abo, yine abo. Sandığı açalım. Buradan da on M çıktı yine, buradan da dünyanın en kötü lootu çıktı. Bugün biz bir daha sandık açmayalım. Sandık satılır. Beta map'ler açıldığı için dostlarım zümrüt küpe yapmaya çalışacağım. on tane altın kenet düştü. yedi zincir halka oldu. Bunun da on tane olması lazım. Şöyle bir beta farmında biraz da artı altı artı yedi işte itemler falan düştü. üç yüz on sekiz M'imiz var. Bakalım kaç M olacak. Dostlar yani çok bir M olmadı gibi. Hani üç M para oldu ama şu da var işte, tecrübe yüzükleri var. Pelerinler var. yüz yirmi de pelerin oldu. Ha, bunlarla birlikte falan kötü değil. Zaten kaç metin kestim? altı yedi metin kestim yani. Yarım saat bile sürmedi. Şimdi güç sunu bizde işe yaramıyor aslında arkadaşlar. Ama ortalama zarar var. Herhalde zümrüt küpe, yani biz kurt olarak zümrüt küpe kullanacağız. Yakut küpe zeka kullanacağız.
Grena küpede çeviklik. Herhalde onu da kullanacağız. Tam bilmiyorum arkadaşlar. Ama zümrüt küpeyle bir deneyelim. Zümrütler çok pahalı. Serverda da çok yok. Çok kıymetli olur. Eğer geçerse inşallah geçer. Yap şovunu oğlum. Jeon Son Kim? Bu kralla dayan aramız iyidir bizim aslında. Hadi bakalım şöyle. Tık! Allah'ım Jeon Son Kim? Jeon Son Kim? Şöyle uğurlu yerime geleyim. Kurtumuzun bakalım bu, bu şansı iyi miymiş? Kurtumuzun bu şansını da görmüş olalım. Jeon Son Kim reisten biz zümrüt küpemize hayırlı olsun diyelim. Şurada olması lazım da. Gelmemiş. <clears throat> yüzde otuz zaten düşük yani. Level atladık. Küpeden şansımız olmasa da şu zırhı aldım arkadaşlar. Biliyorsunuz bu canavarlıya falan dönüşebiliyor ama bunun canavarlıya dönüşmemiş halini kullanabiliriz. Hem defans hem büyü hem E P verdiği için güzel olabilir. Bunu hızlıca artı ikisini basalım arkadaşlar. Herhalde artı iki basabiliyoruz. Levelimiz doksan beş olduğu için. Şöyle artı ikisini basalım hızlıca. Yani bunu şey düşünüyorum. Hani böyle artı dört, artı beş, artı altı. Hani buralarda level atladıkça hani bunun da artısını arttırır kullanırız. doksan altı istiyor diğeri. yüz kırk sav oluyor. Şu an bizimkinin yüz yirmi altı. altı büyüsü var. dokuz büyüsü var. Max E P bir var. Yani çok iyi değil de işte arttıkça artı altı yedi olunca iyi olacak herhalde. Bayağıdır hem farm hem X P kasma falan filan böyle bir item üretmeye heyecanını unutmuştuk. Bu zırhımıza istediğim, benim şu an en çok istediğim Efsun elli S T R. Şimşek ve rüzgar Efsunları da bu zırha çok yakışan elementler dostlarım. Bakalım neler yakalayabileceğiz. Şöyle on rüzgar, on ok, beş yüz C P ve dört şimşek gibi çok yarım bir efsunla başladık. Burada ne geliyor? Kılıç, çiftel ve pençe. Bu arada bu V S'lik de olur. Aslında çok da güzel üç sav geldi. Fakat altı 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 olması kötü. Çok kötü hatta. Bir tane daha vurduk dostlarım. bin beş yüz C P, üç er absorbeler geldi. elli S T R istiyorum. Dünyanın en kötü efsunu geldi. elli S T R, şimşek ve rüzgar, bir de E P, bir de E P absorbe istiyorum. Yani tamam biraz çok istiyorum ama hani ya tutarsa ateş, büyü hızı ve ok geldi. Absorbe on beş ama çok kötü diğer efsunlar. Tık. Hiç, hiç böyle göstermedi ya. Bir de zırh aslında gösterir. Zırh ama hiç göstermedi yani. Görüyorum ve arttırıyorum diyerekten efsunu on iki yaptım. E, zırhın da yerini, lokasyonunu değiştim. Hadi bismillah. Bir elli S T R çok zor. Kılıç bıçak on beş çan. V S'lik mi gelecek ya bu iteme? Kılıç bıçak. Yani kılıç bıçak otuz sav. Narsis'in potansiyeli olan bir V S'lik efsun. Ama tabi böyleyken olmaz. Ateş, pençe bıçak. Rüzgar on beş. Fakat lakin ve de bir mukabele ı-ı, olmaz. Hiç yan yok, güzel değil. Ateş efendim, ateşimiz on. Hiç güzel değil yine. bin beş yüz C P yine hiç güzel değil. on beş pençeymiş. Ateş ve rüzgar yine çok dandik. Oğlum bu ne la bu zırhla? Oğlum bu efsun ne? Alo. Arkadaşlar vallahi bağlı gibi ya.
Hiç ateş. Aha. Ateş rüzgar absorbe bin E P. Ama çok çirkin duruyorsun. Çok çirkin duruyorsun. Absorbe yarım, rüzgar yarım, şeytan, ateş yarım, H P yarım. Kötü. Kötü duruyor arkadaşlar. Bu ne ya? elli S T R alabilir miyim? İtem. S T R elli S T R istirham ediyorum ya. iki bin E P hiçbir şey yok. bin E P on absorbe element yok. Bıçak, çan, ok, çiftel. Ya baba dalga mı geçiyorsun ya? Bu savlar ne ya? Bıçak, çiftel. Abi çanla ok bari kılıç pençe falan olsaydı ya. Bu kaç savla? yirmi beş, otuz beş, kırk beş. Ama çok kötü savlar. Yemin ederim bir tane efsun attık arkadaşlar. YouTube yayınını kaydı kapattım. Bir tane efsun attım. Twitch'te Zarkovam dedi ki Alimdeciğim benim ismimi fısıldadığın anda dedim. Tekte dedi. Çift element tam oran H P de var. Ve biliyorsunuz rüzgar bu zırha en çok yakışan efsundur. Çok yakışır. Çünkü büyü de var ya. Bu çok iyi oldu. Hatta ben Ejder'e bile belki bununla girerim yani. Tam S T R istiyordum. Olsun yine de çok iyi bir zırh. Zarar eden Kekre hemen yine Ejder'ine geldi, farmına geldi. Farm ke. İlk turu dostlar kesimi gösterim, artık iyice rahatladık. Diplere doğru biraz zorlanıyoruz. Hasarımız düşüyor. Normalde on yedi K ama canı azalınca biliyorsunuz daha az hasar yiyor. Yank'ta patlatmaya çalıştık. iki yüz otuz iki M vardı. iki yüz otuz iki vardı. Kaç oldu abi? iki yüz otuz iki mi vardı? Valla böyle bir yank geldi. iki yüz kırk sekiz. otuz iki mi vardı? on altı M falan geldi. İki katı geldi herhalde. Tam anlamadım. Bir çıtır güzel geldi. Sandık sayımızda üç tane onda var. beş de bende var. sekiz sandık yani minimum sandığı atmış. O biraz kötü tabi. Farmlarımızı yaptık. O kadar artık arsız bir farmcı olduk ki. Ne olmuş biliyor musunuz mu? dört saate sıfırlanıyormuş. Ejderi iki kere kestim sadece. dört kere daha keseceğim üç saat sonra. Açalım burayı arkadaşlar. Bugün çok zarar ettik. Bu tur katlayacak inşallah. Kan kırmızı inci kötü. Demir kutu kötü. Demir kutu kötü. Ruh taşı kötü. Beyaz inci güzel. Beyaz inci bir buçuk sandığı kurtardı. Duygu çantası kötü. Duygu çantası kötü. Duygu çantası kötü. Demir kutu kötü. Mavi inci kötü. Mavi inci kötü. Ruh taşı kötü. Kan kırmızı inci kötü. Tahta kutu çok kötü. Kırmızı inci kötü. Tahta kutu kötü. Çok kötü. Çok kötü. Çok kötü. Çok kötü. Çok kötü. on sandıktan yüz yirmi M'de on yedi M aldım. <laughs> Allah Allah. Videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim dostlarım. Buraya kadar geldiyseniz bir video beğeni, bir de kanala abone bırakırsanız çok çok sevinirim. Kendinize dikkat edin.
Selametle kalın.